Sevgili 4. sınıf öğrencileri, herkese merhabalar, kanalıma ve dersime hoş geldiniz. Kesirlerle ilgili konularımız bitti sevgili çocuklar. Şimdi geldik kesirlerle ilgili problemler çözmeye. Evet, hazırsanız kalemlerimiz ve defterlerimiz de yanımızdaysa siz de benimle birlikte problemleri çözmeye çalışın bakalım. Evet, hemen ilk örnekle dersimize başlayalım. Azra bir kutu meyve suyunun önce 8'de 3'ünü, daha sonra da 8'de 4'ünü içiyor. Meyve suyu kutusu 320 mililitre olduğuna göre geriye ne kadar meyve suyu kalmıştır? Evet sevgili çocuklar, ne yapıyorduk hemen? Hemen bir bütün çiziyorduk. Bütünü de payda kadar eş parçaya bölüyorduk. Bakın bir bütün çizdik. Hemen 8 eş parçaya bütünümüzü böldük. 8'de 3'ünü ne yapmış? Önce içmiş. Bakın 3 parçasını hemen boyayalım. 8'de 3'ünü boyuyoruz. Şöyle yazalım. 8'de 3'ünü önce içiyor. Daha sonra da 8'de 4'ünü içiyor. Bakın 4 parça daha içiyor. 1, 2, 3, 4. Bakın 4 parça da daha sonradan içti. Bakın toplayalım bunları. Kaç parça tüketti? 8'de 7 parçasını içti değil mi? Geriye ne kadar kaldı çocuklar? Geriye 8'de 1'lik bir kısım kaldı. Şimdi meyve suyu kutusu 320 mililitre olduğuna göre, yani tamamı 320 mililitreymiş. Ve biz bunu 8 eş parçaya bölmüşüz. Hemen bölelim. 32'de 8 4 kere var. 4 kere 8 32. Çıkartıyoruz 0. 0'da 8 olmadığı için buraya bir tane 0 koyuyorum. Bakın bir parçası ne kadarmış? 40 mililitreymiş. Hemen içine yazalım. 40, 40. Her bir parçası, yani birim kesrimiz 40'mış. Evet. Buna göre geriye ne kadar meyve suyu kaldı çocuklar? 8'de 1'lik kısım. 8'de 1'lik kısımda neye eşittir sevgili çocuklar? Bakın 40 mililitreye eşittir. Evet, geldik şimdi ikinci soruya. Bir fırıncı 90 kilogram unun 9'da 4'ünü sabahtan, 9'da 3'ünü de öğlen kullanmıştır. Çuvalda geriye kaç kilogram un kalmıştır? Evet sevgili çocuklar. Şimdi tamamı 90 kilogrammış. Bir bütün çizdik. Biz bu bütünü payda kadar eş parçaya bölüyoruz. Bakın 9 eş parçaya böldük. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eş parçaya böldük. Tamamı 90 kilogramdır. Şimdi 9 eş parçaya böldüysek önce birim kesrini bulalım. 90'ı 9 eş parçaya bölelim. Yani 9'a bölüyoruz. 90'da 9 kaç kere var? 10 kere var. 10 kere 9 90. Çıkartalım. 0. Her bir parçası sevgili çocuklar 10 kilogrammış. Hemen içerisine yazıyoruz. Bakın 9 tane 10 var. Yani 90 yapar.
Şimdi 9'da 4'ünü sabahtan. Bakın 4 parçasını hemen boyayalım. 2, 3, 4 parçasını boyadım. 9'da 4'ünü sabahtan artı 9'da 3'ünü de öğlen kullanıyoruz. 1, 2, 3 parçasını da öğlen kullandık. Toplam ne kadar kullandık? 9'da 7 parçasını kullandık değil mi? Tamam, geriye ne kadar kaldı? Kullanılmayan. Bakın 2 parçası kaldı. Yani 9'da 2'lik bir kısım kaldı. Tamamı 9'da 9 olur çocuklar. 9'da 7 parçasını kullanırsak, yani 9'da 9'dan 9'da 7'yi çıkarırsak 9'da 2 parçası kalır. O da neye eşittir çocuklar? Bir parçası 10 kilogramsa iki parçası 20 kilogramdır. Yani biz birim kesrini 2 ile çarpacağız. 10 çarpı 2 20 kilogramlık un kalmıştır geriye. Evet, doğru cevabımız 20 kilogram. Evet, geçelim bir sonraki soruya. Üçüncü soru. Zeynep babasının verdiği 48 TL harçlığın 8'de 3'ü ile kalem, 8'de 2'si ile de defter almıştır. Zeynep'in ne kadar parası kalmıştır? Evet, tamamı çocuklar 8'de 8'i ifade eder. Yani bir bütün çizdik. Bu bütünü ne yapacağız? 8 eş parçaya böleceğiz. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eş parçaya böldük. Bu da neye eşittir sevgili çocuklar? 48 TL'ye eşittir değil mi? Şimdi hemen 48'i 8'e bölüyorum. Tamamını 8 parçaya böldük ya. O yüzden 48'i 8'e bölüyorum. Kaç kere var? 6 kere var. 6 kere 8 48. Çıkartalım 0. Evet, birim kesrini bulduk. Birim kesri yani bir parçası 6 TL'ymiş. Şöyle her birinin içerisine 6 yazıyorum. Evet, bakın 6 kere 8 48. 8 parça var. Çarptım 48. Şimdi 8'de 3'ünü kalem alarak kullanmış. 8'de 2'siyle de defter almış bakın. Toplam ne kadar harcadı? Toplayalım kesirleri. Payları topluyorum. Paydayı aynen yazıyorum. 3, 2 daha 5. 8'de 5'lik kısmını çocuklar harcadı. Şimdi hemen şöyle tarayalım. 8'de 3'ü ile kalem 1, 2, 3. 8'de 2'si ile de 1, 2 parçasıyla da defter aldı. Bakın hiç taramadığım 1, 2, 3 parçası kaldı. Yani 8'de 3'lük bir kısım kaldı. Yani tamamından 8'de 8'den 8'de 5'i yani harcadığımız kısmı çıkarırsam 8'de 3'lük harcamadığım kısım kaldı. Değil mi? 8'de 1'i 6 TL ise 8'de 3'ü 3 kere 6'dan 18 TL'dir sevgili çocuklar. Bakın şurayı şöyle gösterelim. Bakın burası harcamadığımız kısım. 3 parça var. 6 kere 3'ten 18 TL'dir.
Evet, dördüncü soruya geldik. Bir manav aldığı elmaların 9'da 3'ünü satmıştır. Manav 180 kilogram elma sattığına göre kaç kilogram elması kalmıştır? Evet, bakalım şimdi. Tamamı çocuklar bir bütün çizdik. 9 eş parçaya böldük. 9'da kaçını satmış? 9'da 3 parçasını satmış. Peki ne kadar satmış? 180 kilogram elma satmış. Bakın 3 parçası neye eşitmiş? 180 kilograma eşitmiş. Peki 3 parçası 180 kilogramsa bir parçası ne kadardır? Ne yapacağım? 180'i 3'e bölmem gerekiyor. Hemen bölelim. 6 kere 3 18. Çıkartıyorum 0. 0 aşağı indirdim. Bölenden küçük olduğu için bölüme bir tane 0 koydum. Bakın bir parçası 60 kilogrammış. Hemen yazalım. 60, 60, 60. Bakın 3 parçası 180 oldu. Diğerlerini de yazalım. Evet, toplam kaç tane 60 var? Bakın 9 kere 60'tan hemen yazalım. 9 çarpı 60. Tamamı 6 kere 9 54'ten 540 kilogram elma. Evet, tamamı 540 kilogram elmadır sevgili çocuklar. Geriye ne kadar elması kalmıştır? 540 kilogramın 180 kilogramını sattığına göre geriye hemen çıkartalım. 14'ten 8 çıktı 6, 4'ten 1 çıktı 3. 360 kilogram elması kalmıştır. Bunu çıkarma işlemi yapmadan da bulabiliriz sevgili çocuklar. Bakın taramadığım kısımlar kaç parça var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 parça var değil mi? Bu satılmayan kısım. 6 ile de 60'ı çarparsak 360 kilogram buluruz. Evet, doğru cevabımız 360 kilogram. Evet, şimdi geldik 5. sorumuza. Annemin verdiği harçlığın 5'te 2'si 16 TL olduğuna göre 5'te 5'i yani tamamı kaçtır sevgili çocuklar? Şimdi hemen bir bütün çizdik her zamanki gibi. 5 eşit parçaya böldük. 5'te 2'sini boyuyorum. Şöyle taradım. 5'te 2'si ne kadarmış? 16 TL'ymiş. Çocuklar iki parçası 5'te 2'si 16 TL ise bir parçası ne kadardır? Yani birim kesrini bulalım. 16'yı ne yapacağım? 2'ye bölmem gerekiyor. O da eşittir 8. Hemen yazalım. Birim kesrimiz 8. Bakın iki parçası 16 oldu. Diğer kısımlarını da yazıyorum. 8, 8. 5 parçası ne kadar yapar? Yani tamamı ne kadar yapar? 5 çarpı 8'den eşittir 40 TL yapar. Yani 5'te 5'i tamamı 40 TL'dir sevgili çocuklar.
Evet, geldik şimdi 6. sorumuza. Ersin bahçeden topladığı 7 tam 9'da 8 kilogram eriğin 3 tam 9'da 2'sini kardeşine, 2 tam 9'da 3'ünü de annesine vermiştir. Geriye ne kadar eriği kalmıştır? Şimdi bakalım ne kadar toplamış? 7 tam 9'da 8 erik toplamış. Değil mi? Tamamı bu kadar. Şimdi ne kadar dağıtmış? Önce onu bulalım. 3 tam 9'da 2'sini kardeşine, 2 tam 9'da 3'ünü de annesine vermiş. Toplam ne kadar dağıtmış onu bulalım. Ne yapıyoruz? Toplama işlemi yapıyoruz. Önce tam sayıları topluyoruz. 3, 2 daha 5. Paydayı aynen yazdım. Payları topluyorum. 2, 3 daha 5. Bakın 5 tam 9'da 5'ini dağıtmış. Toplam zaten 7 tam 9'da 8 erik vardı. Bunun 5 tam 9'da 5'ini dağıtırsa geriye ne kadar erik kalır? Çıkartma işlemi yapıyoruz. Tam sayıları çıkartıyoruz. 7'den 5 çıktı 2. 8'den 5 çıktı 3. Paydayı aynen yazıyorum. Evet, geriye 2 tam 9'da 3 kilogram erik kalmıştır sevgili çocuklar. Evet, şimdi geldik 7. sorumuza. Babam elektrik faturası için ayırdığı paranın 7'de 2'sini harcadı. Babam 140 TL harcadığına göre ayırdığı paradan geriye kaç parası kalmıştır? Evet, hemen bir bütün çiziyoruz. Bütünümüzü 7 eşit parçaya böldük. 7'de 2'sini harcamış. Hemen iki parçasını boyayalım. Evet, harcadığı kısım 7'de 2'lik bir kısım. Babam 140 TL harcadığına göre, yani 7'de 2'lik kısım neye eşitmiş çocuklar? 140 TL'ye eşitmiş. Peki bir parçası kaç paradır? Hemen 140'ı 2'ye böleceğim. 7 kere 2 14. Çıkartıyorum 0. 0'ı aşağı indirdim. Bölenden küçük olduğu için bölüme bir 0 koydum. Yani bir parçası çocuklar 70 TL'ymiş. Hemen birim kesirlerimizi yazalım içine. Evet, bakın kaç tane 70 var? 7 tane 70 var. Babamın harcadığı parayı çıkaracağız. Tamamından çıkaracağız. Önce tamamını bulalım. 7'de 7'lik kısmını buluyoruz. 70'te 7'yi çarpıyoruz. 7 kere 7 49. Yanında da bir 0 koyduk. Toplam çocuklar 490 TL'miz var. Babamızın elektrik faturası için ayırdığı para. Peki bunun kaçta kaçını harcamıştı? 7'de 2'lik bir kısmını harcamıştı. Yani 140 TL'sini harcamıştı. 490'dan 140'ı çıkartıyorum. Geriye kaç para kaldığını bulmuş oluyorum. Evet, 0'dan 0 çıktı 0. 9'dan 4 çıktı 5. 4'ten 1 çıktı 3. Toplam 350 TL'si kalmıştır.
Evet, şimdi geldik 8. sorumuza. Bir gemide toplam 720 yolcu vardır. Yolcuların 12'de 3'ü erkek, 12'de 5'i bayan, 12'de 4'ü de çocuk yolculardır. Erkek ve bayan yolcu sayısının toplamı kaçtır? Evet, hemen bir bütün çizdik. Bütünümüzü kaç parçaya böleceğiz? Payda kadar, yani 12 parçaya böleceğiz. Sayalım: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 parça. Şimdi isterseniz şöyle yapalım. Toplam 720 yolcumuz vardı. Şöyle altını yazalım. 12'de 3'ü erkek. Hemen 3 parçasını boyayalım. Tamam. Erkekleri kırmızı renkle gösteriyorum çocuklar. 12'de 5'i bayan. Bayanları da şöyle mavi renkle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5. Çocukları da sarı renkle göstereyim. 1, 2, 3, 4 parçası da çocukları gösteriyor. Yani 12'de 4'ü. Şimdi ne yapacağız? Hemen önce birim kesrini bulacağız. 720'yi 12'ye böleceğiz. Bölelim. 72'de 12 6 kere var. 6 kere 2 12'nin ikisi elde var 1. 6 kere 1 6, bir de elde var 7. 72. Çıkardık 0. 0 aşağı indirdim. Buraya koydum. Evet, bir parçası çocuklar 60'mış. 60 kişiyi gösteriyor bir parçası. Evet, erkek yolcu sayısını bulmamız için 60'ı 3 ile çarpıyoruz. 60 çarpı 3 180 kişi erkek. Erkek yolcu sayısı. Bayanları bulmamız için payımız 5 olduğu için 5 ile çarpıyoruz. 60 çarpı 5'ten 6 kere 5 30. 0'ı da yanına koydum. 300 kişi de bayan. Çocuk yolcu sayısı, bakın çocukların payı 4. 60 çarpı 4'ten bakın 6 kere 4 24. 0'ı da yanına koydum. 240 kişi çocuk. Çocuk yolcu. Şimdi bize neyi soruyor? Erkek ve bayan yolcu sayısının toplamını soruyor. Erkeklerden 180 kişi vardı. Bayanlardan da 300 kişi vardı. Toplayalım. Evet, toplam 480'dir doğru cevabımız. Evet, umarım anlaşılmıştır çocuklar. Siz de benimle birlikte problemleri çözmeye çalışın. Evet, geçelim şimdi 9. sorumuza. Evet, sayı doğrusunda KLM'ye karşılık gelen sayıların toplamı kaçtır? Evet, şimdi sayı doğrumuza bakalım. 0 ile 1 arası kaç eşit parçaya bölünmüş onu sayalım önce. 1, 2, 3, 4, 5, 6 eşit parçaya bölünmüş. O zaman paydamız 6. Hemen yazalım. 6'da 1, 6'da 2, 6'da 3, 6'da 4, 6'da 5, 6'da 6. Şimdi 1 ile 2 arası da 6 eşit parçaya bölünmüş. İsterseniz sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 eşit parçaya bölünmüş. Yazalım. 6'da 7, 6'da 8, 6'da 9, 6'da 10, 6'da 11 ve 6'da 12. Evet, şimdi K'ya denk gelen sayımız K eşittir çocuklar 6'da 3 basit kesir. L'ye denk gelen kesrimiz 6'da 8 bileşik kesir. M'ye denk gelen kesrimiz de 6'da 11'dir sevgili çocuklar. Şimdi bunların hepsini ne yapacağız? Tek tek toplayacağız. 6'da 3 artı 6'da 8 artı 6'da 11'i topluyoruz. Paydalarımız eşit olduğu için ne yapıyoruz? Paydayı aynen yazıyoruz. Payları topluyoruz. 3, 8 daha 11. 11, 11 daha 22. Evet, doğru cevabımız 22 bölü 6 yani 6'da 22'dir sevgili çocuklar. Evet, problemler kısmında sizinle birlikte 9 tane problem çözdük sevgili çocuklar. Siz de bunlarla ilgili bol bol problemler çözmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.